Bugünkü aracımız Volkswagen Polo iki bin yirmi model. Aracımıza e, adaptif multimedyamızı entegre ettik. Adaptif multimedya e, orijinal ekrana takılabilen bir interface'dir. Bu interface ne işlem yapıyor? Araca geri görüş kamerası, ön kamera bir de akıllı telefonun arayüzünü aktarıyor. Bu araçta ön kamera kullanmadık, sadece geri görüş kamerası kullandık. Şöyle çıkalım adaptifin H D M I arayüzünden. Aracın orijinal ekranı. H D M I arayüzü bu şekilde Lightning kablosuyla bağlıyken medya tuşuna iki saniye kadar basılı tuttuğumuzda iPhone'un arayüzüne geçmiş oluyor. Şöyle ana ekrana dönelim. Şu anda döndü. iPhone'un komple ekranı, arayüzü bu şekilde geliyor. Telefonla ne açarsak burası monitöre dönüşmüş oluyor. H D M I üzerinden sesler ve görüntüler aynı anda senkron bir şekilde gidiyor. Şu anda bir video görüntüsü açtım YouTube kanalımdan. bin seksen p gönderelim. H D M I'den hat üzerinden yüksek çözünürlüklü görüntü gidiyor. Şu anda internetin çekim hızından kaynaklı bir sorun yaşadık. Şöyle çözünürlüğü düşünelim. bin seksende internet çok kasıyor. Bu şekilde. Telefona ne açarsak cihazımızın orijinal ekranında görmüş oluyoruz. Bir eklentimiz de geri görüş kamerası. Geri vites attığımız zaman ister Apple, e, telefon bağlı olsun ya da radyo kısmında olsun otomatik geri görüş kamerası geliyor ve park sensörleri de çalışmaya devam ediyor. Boş ya da ileri vitesi aldığımızda orijinal ekrana geri dönmüş oluyor. H D M I arayüzüne çıkmak için tek manuel kısım şu kısım. Medya kısmına basılı tuttuğumuz zaman telefon arayüzü gelir ya da adaptif menü yazar telefon takılıyken telefon arayüzü cihazın ekranına geliyor. Medya tuşuna bas, iki saniye kadar basıp tutuyoruz medya tuşuna. Normal, orijinal radyo kısmı ya da diğer kısımlar ekrana gelmiş oluyor. Geri vitesi attığımız zaman geri vites kamerası devreye giriyor ve aracın orijinal park sensörlerinde diyaframı sağ üst tarafa geliyor. Boş ya da ileri vitesi aldığımızda devreden çıkmış oluyor. Tekrar arayüzü gösterelim. Medya tuşuna, tuşuna iki saniye kadar basılı tutuyorum. iPhone ekranı geldi. Artık iPhone'dan ne açarsak kontrol ana ekrandan değil telefondan monitöre dönüştüğü için buradan kullanmış olabiliyoruz.